Günümüzün ihtiyacının getirdikleri teknolojinin değişikliği, tercihlerdeki değişikliği örnek gösterecek bir haber gelecek şimdi ekrana. Tıpkı güvenlik görevlisi tercihinde, talebinde olduğu gibi. Şehir içi ya da şehirler arası yolculuklarda paylaşımlı araç uygulamaları oldukça popüler. Diyelim ki bir yere gideceksiniz, oraya gidecek başka bir kişinin olduğunu görüyorsunuz o uygulamada aracıyla birlikte. O araca biniyorsunuz, birlikte yolculuk ediyorsunuz ve sizden belli bir ücret talep ediyor. Üstelik o fiyatlar da normale göre, yani bir otobüse bindiğinizde ödeyeceğiniz meblağa göre gayet uygun. Bu güzel ama defoları, zaafları var mı bunu tartışacağız. Bu sistem güvenli mi? Ne kadar güvenli? Otomobilde seyahat halinde herhangi bir pürüz çıktı. Şoförle bir sorun yaşadınız. Herhangi bir problem yaşadınız. Nasıl çözeceksiniz? Ne yapacaksınız? Çünkü şoföre ve o uygulamayı kullanan yolcuya bağlanmış durumda bu sorumluluk. Düzenlemeler baktığınızda aslında hala yetersiz. Tüketici kendi başına bir önlem alabilir mi?
Yaşanan kazalarda, işte çalıntı durumlarında e, ya da yaşanan diğer e, hukuki ya da cezai problemlerde, yolculuklarda yaşanan problemlerde sorumluluk sahibinin kim olacağı konusu e, soru işareti aslında bizim için de, hukukçular için de.
Paylaşımlı yolculuk ekonomik açıdan avantajlı ancak güvenlik açısından değil.
Halihazırda dediğim gibi bir düzenleme yok şu aşamada, özellikle e, paylaşımlı yolculuk konularında.
Son dönemde artan paylaşımcı yolculuk sisteminin mağduriyet vakaları artmaya devam ediyor. Olası bir kaza durumunda sadece sürücüden ya da ruhsat sahibinden tazminat istenebiliyor.
Fakat eğer bir paylaşımlı yolculuk yapıyorsanız bir uygulama üzerinden ya da bir e, grup üzerinden e, bu kişilere ulaşıyorsanız ve e, bu uygulamalara da hem e, sürücü tarafı hem de yolcu tarafı bir komisyon bedeli gibi bir bedel ödüyorsa, hizmet bedeli ödüyorsa aslında e, bu uygulamaların da e, kesinlikle bir hukuki ya da cezai sorumluluğu olması gerektiğini öngörüyoruz.
Kaza ya da soygun otomobildeyken başa gelebilecek her türlü sorun sürücü ve yolcuya indirgeniyor.
Hukukçular yolcuların can güvenliği için uyarılarda bulunuyor. Paylaşımlı yolculuk sistemindeki düzenlemelerin geliştirilmesi öneriliyor.
Vatandaşlar paylaşımlı yolculuk yapmak istiyorlarsa mutlaka araç sahibiyle önceden tanışıyor olmalı ya da bu araç sahiplerini buldukları uygulamaları bir referans yoluyla bulmalarını, güvenli olup olmadığını kontrol etmelerini öneriyoruz.
Ücretlerin yüksek olması paylaşımlı yolculuğa rağbeti arttırdı. Yolcu güvenliğini referans alan uygulamalar da mevcut ancak birçoğu halen düzenleme altına alınmış değil.
Bir kaza geçirdikleri zaman bu yolculuk sırasında sadece araç sahibine ya da sürücüye değil, aslında o uygulama sahiplerine, yani onları bir araya getiren, bu yolculuğun olmasını sağlayan E, şirket, kişi ya da kurumlara da başvuru yapabiliyor olmalılar.